Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kamera sisteminde hazır BNC'ler nasıl çakılır bundan bahsedeceğiz. Samet şimdi bizlere detaylı olarak anlatacak hangi ürünler ne işe yarar ve nasıl eklenir bundan bahsedeceğiz. Konumuz başlayalım şimdi.
Şimdi zaten bizim aldığımız hazır BNC'lerden şöyle 8 tane, 4 tane kamera takacağımız için 4 tanesi ikili böyle. Bir power jack var, bir de BNC var. Şunlar ikili. Bir de şöyle tekliler var elimizde. Tekliler cihaz tarafına takılıyor. Bu ikili olanlar, power jack olanlar kamera tarafına. Çünkü kameraya ayrıyeten enerji gönderdiğimiz için power takıyoruz ve BNC takıyoruz. Cihaz tarafında kabloyu adaptöre bağladığımız için power jack'a gerek kalmıyor. O yüzden tekli takıyoruz. Şimdi şöyle iki tane örnek kablomuz var bizim. Bir kablo kameraya giden kablo olarak düşünelim. Bir kabloyu da kayıt cihazına giden kablo olarak düşünelim. Şu bizim kamera tarafımız. İlk kamera tarafını bağlayalım. Çok basit. Zaten 3 tane kablosu var. Siyah ortak uç. Yani hem eksi hem de kameranın şasesi. Sarı olan görüntü ucu. Kırmızı olan da artımız. Yani artı, eksi, görüntü ucu. Siyah aynı zamanda hem şase oluyor hem eksi oluyor. Bağlarken de şöyle bağlıyoruz. Bizim 2+1 denilen cctv kablo. 2+1 cctv kabloda açtığımız zaman şöyle bir şase, görüntü ucu artı ve eksi bizi karşılıyor. Şase ile eksi aslında ortak uç. Diğer tarafta BNC'yi anlatırken de söylediğim gibi şunu birbirine bağlıyoruz. Sonra getirip BNC ucundaki eksiyi buradaki siyah ve şaseye bağlıyoruz.
BNC'leri hazır almamızın sebebi neydi? İstersen ona da değin.
BNC'leri hazır almamızın sebebi hiç bilmeyene göre bağladığımızda daha böyle parazit yapmadan görüntüyü daha net alabilmek için normal BNC biraz ucunu yapması zahmetli. Hazır alınması hiç bilmeyene göre daha kolay olduğu için biz hazır aldık. Uğraşmaması adına. Çünkü sade BNC aldığı zaman bağlaması biraz zor oluyor. Parazitler biraz fazlalaşıyor. Sık olmuyor ucu. Ayarlaması zor olduğu için de hazır aldık biz. Dediğim gibi siyah siyah aynı zamanda şaseyi bağlıyoruz. Görüntü için görüntü ucuna sarıyı bağlıyoruz şöyle. Artıyı da artıya bağlıyoruz, kırmızıya. Bağlantısı kamera tarafına.
Sarıyla beyazı bağladık. <clears throat> Artıyla artıyı. Artı birinde kırmızıydı, diğerinde de kırmızı.
Evet.
Artı genelde kırmızı olur globalde. Yani kırmızıyı kullanırdı artı olarak. Kablo tarafında beyaz neydi?
Beyaz görüntü.
Görüntü mü? Tamam. Onu sarıya.
Evet, görüntüyü ileten bu. Ama burada şase de önemli. Yani siz görüntüyü verirsiniz, şaseyi düzgün bağlayamazsanız görüntü gelir ama sürekli dalgalanma yapar ekranda.
Hı hı.
Şaseyi de bağlayıp ve diğerlerine temas etmesini engellememiz gerekiyor. Yani bu şase gidip görüntüye veya artıya, zaten artıya değerse kısa devre yapar, hiç çalışmaz kamera. Görüntü ucuna da böyle bir tane bakırın bir tane damarı çıkıp değse bile görüntüde dalgalanma olur. O yüzden bunu bantlarken Şöyle bantladınız. Şöyle biz bantlayalım bir tur.
Siyahla dışındaki parazit için kullanılan yalıtım, izolasyon, o bakır, alüminyum sanırım.
Koaksiyel tarafı, evet.
O izolasyon tarafını siyaha bantlıyorsun.
Böyle bantlayalım temas etmemesi için. Bunu komple dibine kadar bantlayalım. Çünkü koaksiyel tarafı açık olduğu için diğerlerine temas etme şansı var. Hani komple şu dibine kadar bantlayalım. Sonra artıyı bağlayalım. Biz uçlarını açmadan bağladık. Ucunu açıp bağlayacaksınız. Şöyle ondan sonra üstüne bunu getirip artık artıyı,
Daha sonra
daha sonra da görüntüyü bağlayıp üstüne bantlıyoruz.
yani çok bantlamana gerek yok zaten video için yaptığımız için. Yani kaç kablomuz oluyor toplamda? Tekrardan bir özet geçelim. Hatta şunun üzerinden geçelim.
4 zaten bunun içini açtığınız aslında 2+1 diye geçiyor bu kablo ama bir damarında bu sayılmadığı için 2+1 diyorlar. Yani 2 artı 1 buna deniliyor. Aslında ama 4 damar olarak da düşünebilirsiniz. Birinci damar, evet.
Yani 4 tane bileşen var kablomuzda.
4 tane, evet.
Şu kırmızıyla siyah. Kırmızımız artıydı. Siyahımız neydi?
Eksi.
Eksimiz.
Ayrıca görüntümüz, şasemiz.
Görüntü. Şasi ile eksiği birleştiriyoruz.
Aynen, eksi birleşiyor. Görüntüye sarıyı bağlıyoruz.
Kırmızı ile kırmızıyı.
Kırmızı da artı da artıya gidiyor zaten.
Eksi ile şasiyi birleştirmemizin sebebi de parazit olmaması. Değil mi?
Evet, parazit olmaması. Çünkü BNC'nin şu dediğimiz koaksiyel tarafı BNC'nin dibine bağlı olduğu için, şu dış tarafından aldığı için paraziti o engelliyor.
Şimdi
Aslında bu da bağlı bir kablo, yani bunun içinde bağladığınızda eksi olarak.
Doğru. Şimdi şöyle özet olarak da şunlardan bahsedelim. Bir tekli olan vardı, bir de çiftli olan vardı. Bunu hangi tarafta kullanıyoruz? Onları da özet olarak söyleyelim.
Bunu kamera tarafında kullanıyoruz. Kameraya takıyoruz.
Enerji vermemiz gerekiyor çünkü kameraya.
Evet, enerji. Bunu da cihaz tarafında kullanıyoruz. Şöyle cihazımız da burada zaten.
Hikvision'ın yeni tip cihazları bunlar da arkadaşlar. Biraz daha kutu gibi. Bunun içinde SSD, HDD'miz var. SSD var yani depolama birimi olarak. HDD kullanılmamış. Arka kısmını da göster istersen sen.
Şöyle bağladığınız zaman
Çeviriyoruz, yerine oturtuyoruz.
aynen şöyle biraz ileri itip,
Parazit yaparsa ek yerlerinde bir kontrol edin deriz. Genelde Samet'in dediği gibi BNC'leri böyle hazır almamızın sebebi de bu BNC'lere takacak arkadaşımızın biraz daha bu işlerle uğraşmayan normal evine kamera sistemi yaptırmak isteyen bir arkadaş olması.
evet, parazit BNC'den kaynaklı.
Bunu şimdi kayıt cihazımızın tarafında tekli kullanıyoruz. Çünkü kayıt cihazından güç gitmiyor. Onun sebebi de bakın kayıt cihazına takılacak kablomuz, yani Kameraya kablo çekiyorsunuz ya. Kameranın kablosunun kayıt cihazıyla kamera arasında bir kablo gidiyor. Kayıt cihazı uç tarafında bunu kullandık. Tek BNC. Diğer tarafta ise bunu kullandık. Bunun sebebi kameraya enerji vermeniz gerekiyor. Bunun bir tarafına şunu kameraya takıyorsunuz. Kameranın soketini. Bunu da kameraya güç veriyorsunuz. Kamerayı da gösterelim hatta size. Şimdi kameramızı da çıkardık. Kameramız da böyle küçük bir kamera. Kamera tarafındaki soketleri gösterelim. İki tane soket var. Bakın kameradan tek bir kablo çıkıyor. Daha sonra çatal bir şekilde ikiye ayrılıyor. Bunda neler var? Şimdi onu gösterelim.
Aslında şöyle 3 tane çıkıyor.
Bir tanesi ses mi acaba?
Yok, bu eski kayıt cihazı varsa, kamerayı değiştiriyorsa bazıları HD kamerayı desteklemediği için TVI'ye falan çevirmesi için bu butona 3 saniye basması gerekiyor. Bu onun için tamamen görüntü, yani 1080'i 720'ye düşürdüğünüzü düşünün. O şekilde buton üzerinden işlem yapıyorsunuz. 3 saniye basıyorsunuz.
Kameraya bakın şöyle iki ucu birleştiriyoruz, çeviriyoruz. Tırnaklı zaten, bu basit bir işlem. Daha sonra gücünü veriyoruz buradan. Kamera tarafı bağlantı bu kadar. Şimdi şu kablodan enerji gidiyor ya, enerjiyi nasıl göndereceksiniz onu gösterelim. Kayıt cihazına bir de adaptör koyuyoruz.
Enerji şu kablonun yanına evet bir adaptör koyuyoruz.
Kayıt cihazının diğer tarafına.
Şu adaptörü de açalım.
Çünkü enerjiyi de kayıt cihazının oradan göndereceğiz. Yine bakın kamera için kullandığımız kablo bu. Bu kablo ne diye geçiyor Samet? Bunun da özelliklerinden bahset istersen. Şöyle üzerine yazıyor.
2+1 CCTV kablo diye geçiyor bu. 2+1 zaten yazıyor. Biz kestiğimiz için orası gözükmüyor ama bakın sonu gözüküyor. TV yazıyor. Yani CCTV 2+1 kablo. 2 çarpı 0, 0,50 milimetre çapında. İçindeki şeyler 0,50 milimetre şeklinde. Şimdi
Marka önemli mi burada? Hangi markayı tercih ediyorsun genelde? Var mı bir tercih?
yani burada bakır bunun 0,50 değil de 0, yani 1 olanı var. 0,75 olanı var.
Kablo kalitesi arttıkça güvendiğiniz bir yerden alın.
Evet.
Görüntü kalitesi daha iyi gider. Şimdi
Yani metraj uzunsa tabii ki 0,50 değil de 0,75 kullanılmak daha görüntü için iyi olur.
kaç metreye kadar destekliyor kablo genelde?
Yani 150-200 metreye kadar aslında burada tamamen adaptörün gücü önemli. Yani mesela örnek veriyorum, bu adaptör 10 amper, 15 amper takarsınız. Biraz daha mesafe artar ama çok uzun bir mesafede de aynı internet gibi, cat kablo gibi onun da belli bir mesafesi var. Çalışmayabilir. Şimdi cihaz tarafını nasıl bağlıyoruz? Şimdi sadece burada iki tane bağladık. O da görüntü için. Şimdi bunu da cihaz tarafındaki kablo olarak düşünebiliriz. Ben burayı biraz fazla açtım şöyle. Onun sebebi de şu. Fazla açıp şu, evet, siyahla kırmızıyı ayırdım.
Adaptöre rahat takmak.
Şimdi bunun ucuna şöyle düşünün. Bunları bağladık ve bantladık.
Hangi yere bağlıyoruz orada?
Burada hangileri bağlıyoruz? Siyah şaseye bağlıyoruz. Beyaz olanı da sarıya bağlıyoruz, görüntü olana. Bağlayıp burayı bantlıyoruz güzelce.
Sonra buradan çıkanları da mesela burada 8 tane, 8'li bu cihaz. 8 tane kablo çıkıyor. 8 tane kablonun eksilerini ayırıyoruz. Şöyle burgu yapıyoruz. Kırmızılarını ayırıyoruz. Burgu yapıyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Adaptörün şurasında zaten artı mı eksi mi olduğu yazıyor. 2 tane, hani çok kablo kalın gelirse de 4 4 bağlayabiliyorsunuz. Yani 4 tane eksiği buraya, 4 tane eksiği buraya, 4 tane artıyı buraya, 4 tane de artıyı buraya bağlayabiliyorsunuz.
Adaptörümüzde toplam 2 eksi 2 artı çıkışı var.
Evet, şuradaki L, N ve topraklama bunlar 220 tarafı. Yani bu 12 volt, 220'yi 12 volta çeviren bir adaptör olduğu için 220 bağlamamız gerekiyor. Nötr, faz ve toprak olarak bağlıyorsunuz burayı. Sonra buradan da artı eksi çıkışını, 12 volt çıkışını alıyorsunuz. Burada da eksiye V eksi yazıyor zaten. Eksiye bağlıyorsunuz. Artıyı da artıya bağlıyorsunuz.
Siyah olan eksi, kırmızı olan artı.
Evet, şöyle bunların da cihaza bağlı olduğunu düşünürsek sistem devre tamamlanmış oluyor. Kayıt cihazında adaptörü taktığınızda kamera sistemi çalışmaya başlamış oluyor.
Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şöyle bir özet geçelim hepsi üzerine. Şimdi bizim bugün anlattığımız konu şu. Kamera bağlantı şeması. Biz bağlantılarda şu BNC'leri elle çakmak yerine şu BNC'ler hazır satılıyor. Bunları hazır aldık. Ki zaten genelde bunu hazır alıyorsun herhalde güç beslemesini yapmak için kamerada. Şunu tekli olarak hazır almak gerekiyor. Biz hazır almışken bu şekilde komple hazır almak istedik.
Evet, doğru.
Çünkü kamera tarafında şu soketi kullanmanız gerekiyor. Bunu tekli olarak da satıyorlar. Yani şu şekilde kameraya tek güç vermek isterseniz. Bu da kamera tarafı BNC. Bunu kamera tarafında kullanıyorsunuz. Bir ucunu şöyle bağlantılarını yapıp. Bunu da kayıt cihazı tarafında kullanıyorsunuz. Kayıt cihazı tarafında bir kayıt cihazıyla adaptör oluyor. Bağlantı şemasını anlattık bu şekilde. Son kez bir özet daha geçelim isterseniz. Hani burada bu kamera tarafıydı. Kamera tarafında kırmızıyla kırmızıyı bağlayın. Beyazla sarıyı bağlayın birbirlerine. İşlemimiz bu kadar. Güç tarafında da yapacağımız gereken işlem şurada ne vardı?
Şurada cihaz tarafında zaten ikili bir görüntü, bir de şase eksi var. Bunu bağlıyoruz. Bir de ayrıyetten
Ara kabloda çıkan
artı ve eksi adaptöre bağlıyoruz şöyle.
artıyla eksi adaptöre bağlıyoruz. Bakın sakın şu kayıt cihazı tarafında siyahla siyah bağlamayın.
Bu kadar işte.
Bunlar güç için. Buradaki siyah şu sarıya denk gelecek. Sarı da beyaza denk gelecek. Yani bunu karıştırabilirsiniz, bunu karıştırmayın. Çünkü bu kameradan kayıt cihazına gelen kablo var ya, en çok karıştırılabilecek nokta burası. Kameradan kayıt cihazına gelen kablonun şuraya kayıt cihazına bağladınız ya. Siyah şu folyo kısmına bağlıyorsunuz. Sarıyı beyaz kısma. Bunu siyah eksiye, kırmızıyı da artıya bağlıyorsunuz. Anlatacaklarımız bu kadar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.